Hem sizin hem çevrenizdekilerin hayatını kabusa çeviren bir sorundan bahsediyoruz bugün. Günlük koşturmalarımızın, yorgunluklarımızın, acılarımızın tatile geçmesi gereken yer olan uyku, eğer huzursuz bir şekilde horlayarak, hatta hocamızın dediği gibi hırlayarak geçiyorsa ne yazık ki hayatımızın dengesiyle oynamış oluyoruz. Bundan kurtulabilir miyiz? Elbette evet. Eğer siz veya çevrenizdeki birisi horlama sorunu yaşıyorsa soracağımız en önemli soru, alırken mi horluyor, verirken mi horluyor? Alırken horluyorsa bu bir yardım çağrısıdır, yardım isteğidir. Aslında imdat demektir. Verirken horluyorsa ben içinde olduğum tehlikeyi kendimden uzaklaştırmak istiyorum demektir. Horlamanın genel olarak başlıklarını söylemek istiyorum. Eğer kişi acı verici bir ilişkinin içindeyse, yaşadığı ilişki kendisini mutsuz eden bir ilişki ise o zaman duygu ve düşüncesini horlayarak dile getirebilir. Ya da cinsellik ihtiyacını karşılayamıyorsa ya da kaçırdığı fırsatlar olduğunu düşünüyorsa, yani ben lokmayı yakalayamıyorum, bu fırsatı elimde tutamıyorum kaygısı varsa, yine bu da başlıklardan birisi. Yanı sıra kişiliğinizde inkar ettiğiniz, kabul etmediğiniz bazı yönlerinizin gece horlayarak ortaya çıkma durumu söz konusudur. Yine gece yaşanmış bir taciz anısı da buna bir başlıktır. Çok değerli takipçilerim, böyle bir sorunla karşı karşıyaysanız, hayatınızın daha dingin geçmesi için, gecelerinizin daha huzurlu olması için benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.